Herkese selamlar. Mortal Kombat X'in yeni bir bölümündeyiz ve hemen hikayeden devam ediyor olacağız. Bir sonraki chapter'a geçtiğinde videoyu hemen açıp yardıracağız. Evet, chapter'ımız geldi. Bayağı da bu arada uzun sürdü bu chapter'a geçmesi. 6-7 dakikadır falan izliyorum anasını satayım. 5 yıl önceye gidiyoruz. Okey, Takahashi'nin bu ilk versiyonu değil mi? Şeydeki bir önceki Ronin versiyonuydu. Şu anki neydi bu? Shirai Ryu değil de neydi ya? Shirai Ryu Takeda mıydı lan? Hangi Takeda'ydı o? Öyle bir şeydi ya. O Scorpion'un. Aa, Hanzo. Okey. Dur bakalım. Uf. Güzel çetin bir o ne lan? Ha, kılıcı zortlamış hemen. Gel bakalım. Buna VS'ye gireceğiz. Gireriz büyük ihtimalle. Aa, suratına da vuruverdi. Dur bakalım.
Yield.
Hı. Eğitiyor muymuş lan?
Well done.
Buradaki hali Butcher'a benziyor ya. The Voice'daki Butcher'a benzetiyorum. Hani.
You are now Chujin.
You honor me, Master Hasashi.
Hadi bakalım.
Now that I'm Chujin, how will I serve the clan?
Your future does not lie with the Shirai Ryu.
But the clan's my family.
When I took you in, I promised your father that...
I don't have a father.
Yes, you do. One who's proud of you.
Evet. Kenshin'in ilk görünüşü değil mi buna?
Chujin in record time.
You knew he was coming? You said nothing?
Ha, var. O zaman daha önce de görmüştüm belki.
Knowing this would be your reaction, yes.
Kenshin'e niye kinleniyor ki bu?
Takeda, your father is not your enemy.
10 years. No visits, nothing. You abandoned me.
I did not abandon you.
I was 8. My mother had just died. Now you come back? Think you can jump right in as a proud dad?
Kardeşim sütünü almış gelmiş işte. Daha ne istiyorsun?
Son, I...
To hell with you.
Ha?
I am not your son.
Ha, VS'ye gireceğiz. Okey. Gel lan. Peder. Gel bakayım, gel bir seni şaplaklayayım mı ben? Heh. Güzel. Jose Ronin Takeda bu versiyonu diye görünmüş. Allah Allah, ne kadar garip değil mi? Acayip ya. Tamam. Al kanka. O bu arada şey kaçırdı. Güzel bar kullanıyor. O kullandığı barların hepsi de. Of. Güzel. Tamam. Kazandık burayı. Takeda fena değil ya. Bu mobilde çok kötü bu versiyon ama şeyde fena değil. Burada fena değilmiş. X-ray çakmaya çalışacağım da birazdan.
Vuramadım. Al bakayım şunu kanka. Atamıyorum. Niye atamıyorum? Atamıyorum bilmiyorum ve bar kullandım anasını satayım. Neyse tamam. Sıkıntı olacak bu durum. Okey. Ah, çok güzel yakaladı ya. Yakalamasa bayağı iyi hasar çıkaracaktık orada. Tamam. Sen bir şeyler yemiyorsun ama kanka anlamıyorum ben onu. Dur bakalım. Oo. Okey. Vuramadım. Tamam, buraya aldı. Ne yapacak bir şey yok.
Battle and I are one.
Gel gel. Lan dur tamam ya. Yuh. Yüzde, bir de menzilli %10 vuruyor. Buna bak. Ay sıçacağım şimdi ya. Abi X, havada mı atıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Atamıyorum ben senin X-ray'ini. Muhtemelen havada ya. Aynen havadaymış. Tamam. Okey. Bunu bir vuralım. Aynı cana düşeceğiz ama çok bir bok değişmeyecek gibi yani. Hatta o benden hala üstün.
Wow, that hurt to watch.
Heh. Al bakayım bir. Tamam. Abi sokacağım, yine başladınız ya. Kitlemeye başladılar bak. Bak bak bak. Tepkileri falan bak. Kafayı yersin. Dur oğlum. Bir dur oğlum, yenecek ya. Aa! Bırak beni. Heh, tamam son anda ya. <clears throat> Kudurmaya bir başladılar mı delirtiyorlar insana.
Now get up.
Heh.
I want to knock you down again.
Hanzo girecek herhalde araya.
Takeda, cease! Kenshi did not abandon you. He brought you here for your protection.
Protection from what?
From those who murdered your mother.
She died in an accident.
Tabii tabii. Ya.
That is the story I asked Master Hasashi to tell you. But in truth, your mother was killed by Red Dragon assassins. I was the target. Su Chin was the victim.
Son of a bitch! It was your fault!
Your father has devoted his life to fighting animals like the Red Dragon.
Babasına bunu TR'de bir desin bakalım ne oluyor kanka.
It is they who are without honor.
Takahashi Takeda'yı yani böyle nasıl diyeyim sana, sandalye öyle bir bağlar ki seni. Ulan oğlum ses bir garip geliyor ya.
You shouldn't have hidden the truth.
Heh, tamam.
You would have gone after your mother's killers unprepared.
Şu an düzeldi.
I could not risk that. Master Hasashi has perfected your fighting skills. Now it is time to complete your training.
Evet.
How did you do that?
We are telepaths, a family gift.
Ya.
I can read minds?
Through training, we will determine your full abilities. And then we will hunt down the Red Dragon. Together.
Hasashi varken de böyle akıldan konuşmak aynı bu şey gibi ya. Fısıldaya fısıldaya konuşanlar var ya. Anlamasın diye o tiplere benziyor yani.
This is D'Vorah's work.
No argument there. Only she could create wounds like these.
That D'Vorah's full of surprises.
Question is, is she working with anyone else?
Bunlar ne zaman kaçtı ya? Ne zaman kaçtığını hatırlamıyorum. Ben az önce izledim. Daha yeni kilit altına almışlardı.
What is it?
Damn, he's made us.
Aa doğru, pardon, gerizekalı gibi hemen unuttum.
Okay, guys, standard diamond formation. Takeda, you're on point.
Parmaktan çıkmışlardı ya.
Jackie, bring up the rear.
Tamam tamam.
Kung Jin, air cover.
You got it.
The Earthrealmers. D'Vorah freed them.
Yok, D'Vorah değil abicim. Bunu hemen boka D'Vorah atmayın. Ya. Ne oluyor? Bir şeyler olacak. Evet.
Matagasu!
Bir şeylere basacağız mı? Yok, VS'ye giriyoruz. Okey tamam. Gel Reptile gel. Reptile'la savaşmayı da hiç sevmiyorum. Evet. Bu arada bu Nimbus versiyonu mu ya Reptile'ın hangi versiyonu abi? Noxious mu? Gel artık. X. Yanlış bastık. Okey. Burada biraz dövdü. Ya ben de X diye yazmıyor. Hangisinin hangisi olduğunu unutuyorum anasını satayım. Rengine göre midir acaba diyorum da rengine göre de değil. Oh. Hani X o değilse hangisi? Hangisi ya? Şu mu? Basamadım yine. Dayak yiyoruz. Neyse buraların zaten şey değil. Bir şey değiştirmiyor yani burası. VS'ye geçebilir miyiz artık? Teşekkür ederim. B. Yine yanlış yaptım. Okey. Geberiyoruz. Gebereceğiz mi lan? Acaba burada öldürebiliyor mu bir şekilde? Sanmıyorum. Biz yine VS'ye geçiyoruz bak. Canım az mı başlıyorum? Hayır. <laughs> Hiçbir şey değişmiyor. Okey. Güzel. Nimble'mış. Nimbus değil yani. Nimbus'u. Nimble, Nimble. Oo. Okey. Garip bir şey yaptı. Kanka dur, sakin ol. Hızlısın biraz ha. Lan 9'da hiç saldırgan değilsin. Burada da köpek gibi kudurtu yapmışlar seni. Hayvan gibi saldırıyorsun. Şuna bak. Hop. Dur lan, dur lan. Heh. Güzel. Lasher Takeda. O neymiş lan öyle? Aa, X-ray'i kaçırışa bak ya. Kafayı yersin. Okey. Tamam. Bayağı iyi. Al şunu kanka. Aa, dur. Tamam. Aa. Kaçırmasak iyi onları da kaçırıyoruz. Dur lan. Dur lan.
Oğlum yavaşlatıyor beni. Allah'ım yarabbim. Ne salak adamsın ya kanka. Bitti işte, uzatma. Lan uzatma işte. Heh. Allah Allah. Ezik bok seni. Arka taraf ne güzel lan.
One down, two to go.
Heh. Güzel. Ben de kahvemden içeyim bakayım bir. Erron Black'le vs'ye gireceğiz mi? Galiba evet. Oğlum.
When we get back, you're teaching me that.
<laughs>
Deal. Go help with Ermac. I got this.
Erron'la oğlum bayağı havalı çar ya.
Think you can handle me alone?
<clears throat> Oh.
You're either brave or foolish.
Buraya baksana anasını satayım. Arthur Morgan vibe'ı var bu adamda. Hop. Tamam. Oğlum dur lan kanka. Ne yapıyorsun? %16 yapıştırıverdin ağzımıza. Ah dur. Tamam. Güzel. Sakin ol. Aa nasıl blokladı lan onu? What the fuck ya? O ne öyle?
A gun is the best defense.
Kanka ağzına sıçayım bir dur artık. Yapma şunu sürekli.
Happiness is a warm gun.
Bok yedik gene başladınız bir şeyleri yapmaya aynı şekilde. Tamam. Kötü oldu. Aramba kazandı mı? Yuh. O ne kadar vurdu lan o alttan gelmiş. Outlaw. Al bakayım. Tamam. Dur. Sakin ol. Yine %16 yapıştırdı. Kombosunu bu arada tamamlayamıyor ikidir. Tamamlasa %20'leri geçecek. Tamam. Dur kanka. Güzel. Ay ananı. Güzel. Aldık bunu. Bir oldu. X-Ray'in bir daha geliyor bu arada. Bir tur eğer atabilirsem yani. İlkinde de atsak bayağı rahattık aslında da. Kaçırdık mal gibi. Sıkıntı oldu. Dur. Tamam dur, sakin ol yavrum. Sırtında senin kılıç da mı var lan? Evet kılıç da var.
Like your new holes?
Ay abi abi ben yani bu salaklık nedir böyle? İkidir kaçırıyoruz. 3 mü oldu hatta? İlk baştakinde, bir önceki savaştakinden kaçırdım. Reptile'da da şey yapmadı, atamadık yani. Gerçi tutturması öyle aşırı kolay bir şey de değil de. Tamam. Aa. Ne atması hoş değil ya.
Smell the gun.
Oğlum bir dur lan, ne kadar vuruyorsun ya. Ona otursam çok iyiydi işte. Güzel, havada yakaladık. Bayağı iyi oldu. Aldık bunu da.
Brave or foolish?
I'm alive.
Hadi bakalım. We are many diyecek yine şimdi şu eşek. Hepsinin ağzına sıçıyor ha. Şuna bak. Orada ikiye bile bölerdi bu arada. Daha zorlasa.
Let's see what's worth learning in there.
Heh. Oo. Kanka.
So many minds trapped inside.
Evet.
We exist to serve, bound by Shao Kahn's magic.
Chaos. The voices.
We are many. You are one.
Hı.
Your abilities pale before us.
Lan repliğini hiç değiştirmediler yalnız bu çarına. Her yerde aynıydı anasını satayım. Güzel bir olay yani. Bağlı kaldılar örmeke. Okey. Çok vurdu bu arada. Gerçekten o az önceki hasar çok fazlaydı.
We have you now.
Ya bırak ya. Allah Allah. Aldım bırakmıyorsun. Oğlum. Allah Allah. Eşeğe bak sen. Lan bir dursana ya. Sokacağım şimdi ha. Buna bak ya. Yine başladı. Bak köşeye geçtik ya. Ağzımıza sıçıyorlar anasını satayım. Çık şuradan ya. Köşeye geçme bir daha. Tamam. Güzel. Yeneceğiz ya bunu. Aynen. Tamam. Güzel güzel. İkinci X-Ray'imiz geliyor. Umarım kaçırmayız da. Bir şeyler olur. Aa, breaker attım. Allah kahretsin ya. Elim şu R8'den çekmemeyi başaramıyorum. Al kanka. Blokta kalacağım için yapıyorum bunu aslında. Öbür türlü de breaker atıyor işte. Tamam sus ya. Oğlum herife yine dokunamıyoruz. Bak kafayı yemeye başlıyorum ben. Yuh. Çok vuruyor. Anana. Bu beni yenecek gibi hissediyorum ben. Niye öyle? Vallahi öyle bir hissiyat var içimde. Yani 2-1 yapacakmış gibi bir hali var ama çok vuruyor çünkü ve sinir bozucu bir şekilde bölüyor sürekli beni. Bak mesela yakalayışı gördünüz mü? Ya ağzına sıçtı mı karakteri seni bir bırak artık. Yine başladı. Al. Tamam. Al oturttum bu sefer ama yine öldüremeyebiliriz ya. Dur bakalım. Tamam. %40'larda falan kaldı şu an.
Wow, that hurts to watch.
Tamam. Ay sıçayım sana be. Tamam hadi oğlum. Güzel. Buradan da yeneriz herhalde artık ya. Bana ölmek zorladın bizi ha. Köpek seni. Güzel. Yendik.
I think I've had enough of Outworld.
I'm starting to get why my dad retired. We have to find D'Vorah. Get the amulet.
Let's go.
Evet.
They won't be out long.
Bakalım. Duvara boku nerelere kaçmış.
D'Vorah. And the Earthrealmers?
Ya.
She stole the amulet, then helped them escape.
She betrayed us to the Thunder God.
Haberleri bile yok şeyden.
You wound me, D'Vorah.
Oğlum Kotal sen de yani bırakacağım deyip bırakmıyorsun insanları falan.
Prepare the legions. We go to Earthrealm.
Oo.
We will wrest back the amulet from that devil Raiden.
Evet, olay çıkacak demek bu da bayağı bir.
We're all in one piece. No one seems to be tailing us.
Have you been able to determine where D'Vorah was headed?
We think she's headed for the Sea of Blood.
Damn.
Sea of Blood ha.
Dad?
She's coming here, to Quan Chi. There's a secret portal near the Sea of Blood. Quan Chi had it built when we were getting ready to invade Outworld.
Great. Dad, what are you doing? Why are you in the Netherrealm?
But now who's being overprotective?
I know you think you have things to make up for.
<laughs> Jax şeye geçtik. Last Puff Jax mi?
I'm doing this for Sonya.
Jax miydi burada? Neydi bu?
She's family.
Bunun versiyonu.
That's why I'm worried.
I'll be fine.
Normalde Heavy Weapon şeyde.
You stay safe, you hear?
You stay safe.
Mobilde ama burada Last Puff gibi bir şeydi herhalde ya.
And Briggs out.
Farklı bir versiyondu.
Briggs out.
Briggs out ha.
Feeling better or worse?
Not sure.
<laughs>
Maybe both.
They'll be fine.
Question is, will I be?
Hadi bakalım.
You have good crossfire position.
Ha.
But why is it Quan Chi travels by conventional means?
He seems unable to fully use his magic.
Bu kim lan?
He's weaker than when I was in his service.
Bu ne oğlum?
Sarina's dead on. He doesn't have Shinnok as a power source.
Bu kimdi ya?
He's still Quan Chi.
Abla sen kimsin ya? Abla da güzelmiş.
I realize you agreed to guide and observe, but you are welcome to assume any role you wish.
Oğlum savaşın ortasında topuklu'yla geziyor. Şuna bak ya.
Too rusty.
Kadınlar çok garip varlıklar gerçekten.
Don't want to jeopardize the mission.
Anasını avradını Invade'e geliyorlar şeyi, dünyalarını.
The approach.
Yani topuklu giyiyor. Aha, oo. Evet, Circle of Shadow'lar. Sıkıntı. Ha. Bakalım ne olacak.
Now!
Çok da değiller aslında ama. Hemen de işe yarıyor lan. İyi bari. Aa, şimdi biz bu kostarla savaşıyor olacağız değil mi ya? Kili kilim bir de. Onu da görmemiz lazım. İnekleri ölüyor lan. Evet. Kabala bak sen kabala. Uf. Koparıverdi lan kafasına. Ananı avradını. Aa, düşürdüler.
Liu Kang'in şeyine bak ya. Mobilya de harika bir çardır ha. Eşek gibi öldürücü vuruş yapıyor. Tek atıyor anasını avradını. Kolunda Amerikan bayrağıyla geziyor ya.
Do not interfere, Jackson Briggs.
Oo.
Go back into hiding.
Hiding.
Aa.
Yes, I have been.
Yardım ediyor lan bir de şey. Tempest Wrestler diye geçiyormuş. Okey. Tamam. Dur lan. Oğlum bir dur lan. Breaker attım ya, ağzına sıçayım. Elimi çektiğim halde geç kaldım. Kanka. Ne kadar bak. Jax kombon yok mu babuş? Tamam. Güzel. Vuramadım. Okey. Oğlum. Tamam. Vallahi combo bulamadım çarda. Şu an harbiden bulamıyorum.
Man's Liu Kang.
Bakalım. Bilmem ne Liu Kang dedi de anlamadım. Ah, kaçamadık ondan, kötü oldu. Okey. Dur oğlum. Tamam. Güzel. Oğlum. Bir saniye yine breaker attıracaksın bana. Aa, sokacağım bak, başladı gene combo yapmaya ya. Ananı yolunu kaçırdık. Kötü oldu. Uf, şu kombosu bayağı güzelmiş bu arada. Hani yapılabilir ama blokta kalıyorlar, o sıkıntı oluyor. Tamam da hadi 2-1. Hadi. Yapabiliriz Jax, hadi. Ağzına tüküreyim kanka. Tamam, yendik. Ucucuna.
That knocked some of my rust off.
Güzel. Oo. Fena yakıyor. Aa, Sindel köpeği geldi. Bağırma bağırma. Aşağılık karı bağırma. Oo. Ulan Jax sen de sürekli bir yerlerden düşüyorsun kardeşim. Bu nedir ya? Ölüme fazla yakın. Aha. Ananı avradına. Ha, onu da çekti aşağıya. Ha, kaşar tuttu hemen bak. Kaldır lan yukarıya. Kaldır. Hadi. Ya sen de öleceksin ya biz de kaldıracaksın. Ha. Güzel. Lan Jax manzarayı da buldun ha. Gel. Gel VS'ye gel.
Welcome home, Jackson Briggs.
Hı hı.
This hell is not my home.
Then why be fool enough to return?
I got a family to protect.
Değil mi?
Quan Chi reunited me with my family. He will do the same for you.
Manyaklara bak sen manyaklara. Şimdi normal versiyonumuş gibi görünüyor ya, bir de bu değil aslında, alakası yok.
Aa, %18'e. İyi vurdun abla. Tamam. Ya şu kombosu bayağı tatlı ya. Vursam iyiydi. Breaker atmak istemiyorum. O yüzden blokta kalmamam lazım da. Tamam. X-ray'imizi yapıştıralım da breaker'ı yapmayalım.
Cry out!
Blok atamayacağız ondan sonra ya. Tamam. O şeydeki gibi. SP3 ya. Klasik şey Jackson. Güzel. Dur bakayım bir. Oğlum Allah Allah. Abla şimdi sıçacağım ağzına bak. Başladın gene ha. Güzel. O ne lan? Ah yakalasam iyiydi. Neyse dur bakalım. Yakalayacağız. Yani. Aa bıraktırıyor bir de şey. Ay anasını. O da aparkat atmaya çalıştı. Aynı anda şey yaptık. Hadi. Bir canı kaldı. Yendik. Uf. Savaşlar bayağı çetin geçiyor ya. Bak.
Quan Chi's not helping you.
Tamam içeyim.
It is possible to escape Quan Chi, Kitana. I can aid you, as Bi-Han aided me.
You became too familiar with Bi-Han, allowed emotion to corrupt you.
Bihan'la çok yakınlaştınız.
Emotion freed me.
Derken kim lan bu? Allah Allah. Tanıdık gelmiyor ya. Az Scarlet olamaz.
I don't understand, Kitana.
Alakası yoktur diye düşünüyorum.
I mean, I hate the things I do, but you enjoy being a revenant.
Aklıma bir tek o geliyor, böyle Scarlet'a benzetebiliyorum sadece ama şey değil, saçlar falan benzemiyor.
It suits me. I am a victim no longer.
Giyiniş tarzı benziyor evet ama.
Yeah, I know what you mean, but this ain't the way to assert yourself.
Gel bakalım çocuğum gel. Assassin Kitana ha. Güzel çardır ha. Güzel. İlk şeyi o almış lan. Vay ananı yoluna. O iyi olmadı. Al ablacığım. Bir de bunu al. Sakin. Ne bu Mileena gibi hareketler? Özeniyor musun sen ablana? Oğlum dur lan. Manyak. Lan bir sal beni. Bırakmıyor bak gene başladı.
You fear me now.
Dur. Kalk artık Jax istiyorsan kanka. Yerde sevdi yatağını ya. Paşam. Güzel. X-ray'imiz yakın bu arada, onu atalım. Hemen.
Cry out!
Gel bakalım. Ananı. Dur. Yine breaker basacağım ben. Bak onu basmayalım. Güzel.
Tamam. Dur yaklaş bakayım bana bir. <laughs> Ananı yolunu. Neyse tamam sıçtık. Gitti X-Ray. Sırf bu yüzden 1-1 olmuş olabilir şu an. Bıraktırıyorlar ya, atamıyorum. Hı. Güzel. Aparkat bonusu seviye 4 diye bir şey çıktı ona öyle. Neyse. Deneyim puanı fazla aldık bu arada. Hı, garip.
I gotta believe there's hope for you.
Evet. Şimdi kim kaldı şeylerden?
Mother of God.
We've lost many. The rest are wounded.
And our friends.
The tide turned against them. They fled.
How you two doing?
I'm fine.
That's what I thought.
Ah.
Where are you going?
Gonna bag me a sorcerer.
Alone?
You'll be killed!
Wouldn't be the first time.
Oy, lafı da sokup kaçıyor ha. Ne oldu? Quan Chi ile mi? Liu Kang'le savaşacağız büyük ihtimalle ya.
In your weakened state, is it possible for you to release Shinnok?
I am more than capable.
And D'Vorah? Are you certain she is capable?
She will bring the amulet to me.
Konuşurken bile şey ya bu arada.
And I'll be waiting for her.
Liu Kang hep iki tonla konuşuyor ya.
Jax and Briggs. A pleasant surprise.
Nothing pleasant about it.
9'da bir tek normal tonu var. 10'da böyle, 11'de öyle, 12'de şey 1'de zaten X kanka kaçırdık.
So you return to Raiden? The foolish follow fools.
Okey.
Raiden did his best. He saved Earthrealm.
A mı? A şu herhalde. A üstteki.
He murdered me!
Evet onu da kaçırdım. Çok güzel.
That isn't true.
B'yi bu sefer tutturduk çok şükür.
You were not there! He stole everything from me!
Dur bakayım. A bu değilmiş. Okey. <laughs>
You do not deserve to rejoin us.
Vallahi geçeceğim en son var ya. Ah, A'yı tuttuk sonunda. A'lara falan geçeceğim yani. Onlara geçesim var. Oo. Kızdı.
Instead, you will learn there are worse things than death.
Gel. Ölümden daha kötüleri de vardır. Yaşadık en iyisini diyorsun ha Liu Kang. Oo, Breaker. Breaker da atmadı aslında. Breaker kullanmadan nasıl yaptın onu sen? Oğlum o ne lan? Sokacağım ha. Vallahi bak dedirtme beni. Hop. Güzel combo. Uf. Fenasal vurduk yalnız. Burada iyi çar. Ananı yolunu şuna bak, eritti hemen ya canımı. Abi yüzde kaç vuruyorsun gözünü seveyim, o ne ya? 18-15 vurdu. Eridik. Bak bak nasıl vuruyor. Dur. Ananı. Çok hasar çıkartıyor bu arada. Öyle böyle değil. Tat vermememiz lazım. Deli eritiyor beni. Güzel. İyi vurduk da. Onun devam enhanced versiyonu yok muymuş ya? Bak bak. Atlatmıyor aparkatı lan. Heh, tamam. Engelliyor ya bir şekilde. Başarıyor yani onu.
Aa, onu da atamadık. Okey. Şeye izin vermiyorlar. Breaker'ı kullanıyoruz. Mecbur kullanıyoruz. Yoksa başladı mı komboya bitirmiyorlar. Tamam. Güzel. Bayağı iyi. Kandırdık onu. Havadan vuracak bir şey baba, alttan uppercut'ı bir koyduk. Oturdu.
I wish I could help you, Liu Kang.
Güzel.
Jax, there is no need.
<laughs> Hemen de kardeşim konuşarak halledebiliriz <laughs> derken zor etti.
Stop
Eşeğin evladı seni ya.
It's good to be back.
Güzel güzel.
Kenshi, I got him.
I got it, ha?
I'm staying here. D'Vorah's on her way.
Hı.
You need to get Quan Chi to Sonya. She'll make him spill his guts.
Güzel. Güzel güzel. Ha, chapter değiştirdik. Hemen şuna bir oğlum bir tıklayamadık ha. Diğer chapter'ı şimdi şey yapalım. Scorpion chapter'ına geçiyormuşuz bu arada. Evet, o zaman bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ben unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.